Merhabalar sevgili dinleyiciler, kızım izleyenlerimiz. Какой песни? Он аварский?
Да, аварский.
Аварский.
Это родственница моей жены.
Она говорит. Она.
Поет, да. А это она то селение оттуда.
Aa.
Родственница.
Ha, burası. Evet. Bu
Родственница.
söyleyen hanımının şey yakınıymış. Söyleyen kişi.
Русский флаг, да.
Muhammed St. Petersburg'da yaşıyor.
<laughs> Поедем вместе, да?
Ama Dağıstanlı. Evet. Hepinize saygı, sevgi ve güzellikler diliyorum.
Ага.
Tabii önceki arabayı kullanan arkadaşımız gitti. O şeye döndü. O Mahaçkale'ye döndü. Onun görevi bitti. Şimdi Muhammed 17 августа.
Да, 18?
18 сегодня. Август.
Да.
Diyoruz. Şu anda Avar şarkıları. Muhammed arkadaşım Avar'dır kendisi. Avukat. St. Petersburg'da yaşıyor. O da şimdi Dağıstan'da tabii bizi davet ettiği için orada.
Скажи, жене родственница поет.
Oh! Oh!
Музыка вместе. О! О, смотри сколько. Иномарка хорошо, да?
А, очень хорошо.
У них наши делают двери хип и двери скрипит, да, у них?
Onların şehri Dağıstan. Ha.
Там арба ходила, арба.
Arba. Aha.
О, видишь, старая дорога.
Ha.
Что, не жалеешь, приехал? Дагестан.
Каждый год я буду здесь.
<laughs> Оба, здесь чуть-чуть ремонт делают, да?
Так все здесь.
А. Вот здесь тоже вода есть. Вот видишь?
<laughs>
Теперь у тебя здесь уже много там Шамиль. Они мне оба родственники.
Да, Шамиль есть. Да. Шамиль есть.
Трое.
Sevgili izleyiciler, burası Konzak şehri. Şu anda Dağıstan'da.
Который Яловая находится память Расул Гамза, вот ее село.
Konzak şehri. Yalova'da heykeli varmış. Ben hiç dikkat etmedim.
Вот
Kakaya bu ya?
Цада называется ее село. Цада. О, Цада, Ц.
Çağda.
О, видишь, снимай.
Konzak şehri. Şimdi oradaki anıta gideceğiz birazdan.
Вот памятник где это?
Pazarı geziyoruz. Хлеб da.
Да, горячий. Горячий хлеб.
Хлеб есть, да? Хороший, горячий.
Потом возьмем, мы назад сперва посмотрим там.
Горячий хлеб, да?
Там водопад посмотрим, обратно пойдем и помидор купим. Тоже все продают здесь.
Хлеб, да?
Ну, как Дагестан живет? <laughs>
Dağıstan. Dağıstan'ın yaşantısını size gösteriyoruz sevgili izleyiciler. Muhammed'le birlikte.
И как Турция ходит, женщины. У нас здесь такого нет.
<laughs> Pazarda alışveriş devam ediyor burada. Kimisi perde beğeniyor, kimisi elbise beğeniyor. Arkada baktığımızda arkadaki bayan elbiseyi beğendi, alacak. Kimisi domates alıyor.
Картошка тоже возьмем.
Dağıstan'da devam gezmeye. Muhammed'le beraber. Karpuz var, kavun var. Ondan sonra Kafkasya. Bayağı ilginç. Да, говорит. Говорит, да, говорит. Где здесь?
Это Хунзахи, это базарный день, базар.
Burası Honzak şehrinin pazarı. Ondan sonra Yeşu говорит.
Сейчас мы идем туда водопад смотреть через базар. Пойдем.
Ha, через pazar. Pazarı gezeceğiz diyor. Ondan sonra Honzak şehrinin pazarındayız.
Это выходной день, неделю один раз бывает базар.
Bakın gelinlik. Другой раз ты будут здесь?
Выходной день только бывает базар.
Да.
Да, да. Вот здесь аптека есть, если надо. Вот.
Ага.
Да. Из Турции привезли много товара.
Кля. Да? Да.
Много товаров из Турции привезли.
Да, я думаю, Türkiye, да, из Türkiye. Sevgili izleyiciler, Kafkasya'dayız.
Из Турции привозят. Поставили. Вот.
Oo.
Вот, 1800.
800. 1800'de de kurulan Çar dönemine ait bir
Сейчас посмотрим. Вот здесь находится их российский царский госпиталь был.
mekan varmış. Orayı izleyeceğiz. Ha, tamam.
Вот в Питере живет, у него сестра тоже.
Ha, tamam.
Да, он Питер она.
Kız kardeşi yaşıyormuş. Onu söylüyor Rusça.
İstanbul'da гостиница.
Benim misafirim olduğunu ve Rusya'da, İstanbul'dan gittiğimi söylüyor. Evet, 1857 yılında bu hastane olarak işletilmiş.
Военный спортивный вообще.
Eski tarihi bina. Sevgili izleyiciler, şu anda görüyorsunuz. Какой город здесь? Honzak. Şu anda Honzak şehrinde bulunuyoruz. Gerçekten olağanüstü bir güzelliğe sahip. Az önce size videoda da yine izletmiştik. Görüyorsunuz şelale, güzel şelaleler var. Yine çok büyük vadiler var. Bu Dağıstan'ın en büyük özelliği çok yüksek dağların olması ve dağların çok vadili olması. Çok ilginç. Muhammed arkadaşım Dağıstan'da. O size selam gönderiyor. Selam gönderiyor. Arkada yine şehir devam ediyor. Gerçekten gezmek bile, insan gezerken bile ürkütücü geliyor manzara. İlginç, çok ilginç, güzel manzara.
Korkuyor. Ben de korkuyorum. Çok büyük uçurumlar var aşağıda çünkü. Görüyorsunuz. Müthiş güzel bir uçurum var. Sanıyorum paraşütçüler buradan yamaç paraşütü yapabilirler. Ama oldukça korkunç. <laughs> Здравствуйте, привет.
Oraya. Привет, салам алейкум.
Salam, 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 salam. Görüyorsunuz. Selam aleyküm. Kanda yakşı mı?
Давай.
Как дела? Как жизнь?
Это районный центр Хунзах. Это у нас водопад один. Второй будет здесь побольше. Вот. Хунзах это у нас чуть-чуть выше, поэтому чуть-чуть прохладнее, чем в нашем селе.
Да.
Поэтому здесь яблоки растут, вишни растут.
Да, идем там, идем там, да, идем там.
Давай, давай, давай.
Да.
О, я не хочу.
<laughs> Çok korkunç. Görüyorsunuz uçurumu. <laughs> Evet.
Привет.
<laughs> Evet. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Vallahi çok korkunç. Yani burada durmak her baba yiğidin kârı değil gerçekten. Çok yükseklik korkunuz varsa hele hele. Ne bileyim 300-400 metre var galiba. 500 metre var. Evet. Bakın müthiş bir uçurum var. Bakalım biraz daha yanaşayım. İnsan gerçekten korkuyor. Bakın sevgili izleyiciler. Oh. <laughs> Sanki uçakla gider gibi. Konzak şehrinde ileride bayrak görüyorsunuz. Rusya'da Dağıstan bayrağı olabilir. Dağıstan burası Rusya'ya bağlı bir cumhuriyet. 2,5 milyon, 3 milyon yakın nüfusu var. 1 milyona yakını Mahaçkale'de yaşıyor. Diğerleri de değişik şehirlerde yaşıyorlar. Değişik şehirlerde bulunuyorlar. Gerçekten benim için çok ilginç, güzel bir tatil oldu. Çok hoş burası. Yine Muhammed sağ olsun, İbrahim sağ olsun beni bol miktarda gezdirdiler.
Ahmet тоже снимает, скажи.
Evet. Daha.
Одна.
Güneşe yakama aldım. Sular bol.
Давай, пей.
Ertuğrul mu?
Привет из Дагестана, Турцию, давай.
Merhaba. Evet, evet, merhaba kıymetli izleyiciler. Şu anda Kafkasya'da Kafayı Korup Honzak'ta bulunuyoruz.
Хунзах.
Oldukça olağanüstü, çok güzel bir yer burası Honzak. Ve çok güzel insanlarla birlikteyiz. Hepsi çok güzeller. Çok memnun oldum.
Çok sağ ol.
Я скажу, очень приятный, хороший здесь, хороший человек, хорошие девушки.
Да.
Есть.
Мы тоже рады. Побольше туристов. Турция. Турция. Вот. Эртугрул смотрели? Эртугрул.
Смотрите, как нас фоткает.
А ну.
Давайте, как фоткает нас.
А ну смотрим.
Да, Казбек.
Так, смотрим.
Ha, nane, nane. Sevgili izleyiciler, nane görüyorsunuz. Çok güzel.
Это чай, чай делают, да?
Да, çay. И кушать тоже. Да. Ha, спасибо. Bunları burada gördüğüm bitkiler daha çok bizim Tunceli bölgesinde var.
Откуда, ребят, приехали?
Tunceli bölgesinde var daha çok.
Избербаш? Вчера Гунибе были, тоже даргинцы приехали, там и он с Турции приехал.
Да. Привет.
Избербаш.
Evet.
Он ко мне туда приехал.
Onlar Türkiye deyince tabii ilgi gösteriyorlar, sağ olsunlar.
О, село, он говорит, Гасана, Гасана,
В Турции есть такие виды?
Да, здесь высокий, да, очень хорошо, да? Да, хорошо. Горы.
Да, село там есть, район.
Вчера мы был там, да?
Да, Гунибы были, даргинцы, целые там два стоит.
Evet sevgili izleyiciler, merhabalar, selamlar size. Bu güzel şehirden yine gezmelerimize devam ediyoruz. Görüyorsunuz, çok güzel ve enteresan bir yer. İnsan burada hep yüzyıllarca yaşamak istiyor. Ve Muhammed de görüyorsunuz, arkadaşlarımız var. Burada Muhammed var. İyi. Hepsi, herkes burada. Kafkasların insanları oldukça güzel, boylu boslu. Evet. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Dağıstan halkı çok güzel. Очень, очень красивые, очень красивая. Мы тоже, да? Мы тоже красивые.
Да.
Дагестанские очень красивые, красивая.
Зря ты это не взял, у него музыкальный инструмент, он же поет.
А, да?
Он же в Инстаграме есть.
Как
Evet.